Güney Afrika'nın Ankara Büyükelçisi Vika Kumalo, iki ülke arasındaki işbirliği konusunda bir dizi ziyarette bulunmak için Samsun'a geldi.
Şahsım ve e, Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına, Samsun halkı adına Büyükşehir Belediye'mize hoş geldiniz.
Büyükelçi Kumalo iki gün sürecek olan Samsun programına Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederek başladı. Ziyaret kapsamında Türkiye ile Güney Afrika arasındaki işbirliği konuları görüşülecek. Büyükelçi Vika Kumalo'yu Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Turan Çakır karşıladı. Yapılan ikili sohbette ziyaret konuları konuşuldu. Büyükelçi Vika Kumalo yaptığı konuşmada şunları söyledi.
En büyük
They will be very, very pleased and with you because of your tour about the think about making uh,
Richards Bay is more or less the same size in terms of population.
Richards Bay nüfus olarak Samsun'la aynı büyüklükte, aynı boyutta.
sahili olan bir şehir.
Richards Bay tabii sahili olan bir şehir.
Sahili, tamam.
Second reason is the similarity between Samsun and two of our cities in South Africa.
İkincisi Samsun ve iki şehir.
Dünyanın birçok yerinde farklı kardeşlerimiz var diyen Turan Çakır ise şu ifadeleri kullandı.
Şöyle e, lojistik köy dediğimiz e, bu e, kuzeyden, yani Türkiye'nin kuzeyinden e, Samsun'a gelen bütün işte yüklerin toplandığı veya Avrupa'dan e, Rusya'ya, Ukrayna'ya ve karşı ülkelere gidecek olan e, ihraç mallarının toplandığı, depolandığı, paketlendiği çok büyük bir e, alan oluşturuluyor Samsun'da. E, bu çalışmalar yaklaşık dört yıldır devam ediyor. Bitmek üzere, bitti. E, bu dediğimiz e, konseptte e, Karadeniz bölgesinde e, tek alan Samsun'da olacak.
İkili görüşmenin ardından Büyükelçi Kumalo, Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Turan Çakır'a yanında getirdiği Güney Afrika kültürünü yansıtan bir hediye takdim etti. Turan Çakır ise Büyükelçi Vika Kumalo'ya el işiyle yapılmış Osmanlı Padişah kaftanı hediye etti.